Merhabalar dostlar, arkadaşlar DTTRC, DCT Trading Dış Ticaret AŞ arkadaşlar dağıtımları yapıldı. Gerçi resmi açıklama daha KAP'ta yayınlanmadı ama şimdi baktığımız zaman ne gözüküyor arkadaşlar? Zaten çok fazla olmasını bekliyorduk. Katılımcı sayısına göre baktığımızda ve talepler de az oldu arkadaşlar. O da belli bir durumda. 1402 maksimum arkadaşlar lot dağıtıldı. Yaklaşık 19 bin liralık arkadaşlar alanlar var. Şurada da görüyorsunuz zaten arkadaşlar. 19 bin liralık alanlar var gözüküyor. Hayırlısı olsun. Dediğimiz gibi arkadaşlar çok fazla açıkçası bir beklentimiz yoktu. Hissenin 14 lira olduğunu düşünürsek arkadaşlar, yani kabaca şöyle diyelim. Herhalde 200-300 bin kişi ya katıldı ya katılmadı diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Artık sonuçlar netleşince hep beraber bakacağız arkadaşlar. Bakalım. Şu anda gördüğüm 1402 adet. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğen tuşuna da basarsanız çok çok memnun olurum. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.